Türkiye Müzik Dersleri kanalına hoş geldiniz.
Beşinci Sınıf Müzik Dersi. Dördüncü Bölüm.
Farklı müzik türleri. Bu konuda neler biliyorum? Bildiğimiz müzik türlerinin isimlerini yazalım. Birinci enstrümantal müzik. İkinci klasik müzik. Üçüncü blues müzik. Dördüncü elektronik müzik. Beşinci çok sesli Türk müziği. Altıncı caz müzik. Yedinci pop müzik. Sekizinci rock müzik. Dokuzuncu hip hop. Onuncu dini müzikler. On birinci Türk halk müziği. On ikinci Türk sanat müziği. İnternet ortamında Türk halk müziği, Türk sanat müziği, pop müzik, çok sesli Türk müziği, dini müzik türlerine örnek eserler araştıralım. Eserlerin isimlerini aşağıda verilen boşluğa yazalım. Türk halk müziği, Türk halk müziği, kısaca türkü, Türkiye'nin çeşitli yörelerinde farklı ağızlar ve formlarda söylenen Türkçe yöresel etnik müziklerin tümü. Yapısal olarak folklorun bir parçası olan Türk halk müziği, sözlü halk müziği ve sözsüz halk müziği olmak üzere ikiye ayrılır. Sözlü halk müziğine genel olarak türkü adı verilir. Türk sanat müziği, klasik Türk müziği, klasik Türk musikosi, Osmanlı'daki adıyla musiko veya günümüzde kullanılan adıyla Türk sanat müziği, Türk kültürüne has makamlı bir müzik türü.
Enginde yavaş yavaş, yavaş yavaş günün minesi soldu, soldu. Derdim bana arkadaş, Bugün de akşam oldu.
Dini müzik, dini musiki, camilerde ve tekkelerde yapılan dini tören ve toplantılarda okunan eserlerin tümüne denir. Dini musiki, musikinin temelini oluşturan ses ve ölçüye, dini özelliklere sahip bir takım hareketlerin eklenmesiyle, başka bir deyişle raksı meydana getirmesiyle doğmuştur.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Pop müzik, pop müzik, bin dokuz yüz ellilerin ortalarında Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'de ortaya çıkmış bir popüler müzik türüdür.
Mevzu derin, sana deliyim divaneyim. Aldırma kal sensiz sensiz bir çareyim.
Çok sesli Türk müziği, çok sesli müzik, birçok farklı ses kaynağının bir arada kullanıldığı müzik türüdür. Bu ses kaynakları arasında vokal ve enstrümantal performanslar, elektronik müzik araçları ve sample'lar bulunabilir. Çok sesli müzik, dinleyicilere çok yönlü ve zengin bir müzik deneyimi sunar. Atatürk'ün önderliğinde müzik çalışma ve gösterilerinde çağdaş müzik ile Türk halk müziğinin esas alındığı ve uluslararası müzik teknik ve araçlarının kullanıldığı Batı müziğine yöneliş hareketi başlamıştır. bin dokuz yüz otuz altı yılında Ankara Devlet Konservatuarı'nın kurulmasıyla halk müziğini Batı'nın çok sesli düzeni içinde işleme çalışmaları da ağırlık kazanmıştır. Cumhuriyet'in ilk besteci kuşağını oluşturan Cemal Reşit Rey, Ahmet Adnan Saygun, Ulvi Cemal Erkin, Ferit Alnar, Necil Kazım Akses gibi sanatçılar, Batı'nın değişik konservatuarlarında yetişmiş, farklı müzik akımlarının etkisinde kalmış olmalarına rağmen Türkiye'de çok sesli müziğin yerleşmesi ve ulusal bir okul kurulması için çalışmışlardır. Biliyor musun? Müzik, en eski tedavi yöntemlerinden biri olup pek çok eski çağ medeniyetlerinde kullanılmıştır. Osmanlı İmparatorluğu'nda hastaların müzikle tedavi edildiği bimarhanelerin olduğunu biliyor muydunuz?
Bu bölümü tamamladınız. Bir sonraki bölüme geçebilirsiniz.